Şafak 5. Ama seçimden daha önemli bir meselemiz var. AKP listesine sızdırılmış bir yabancı gelin haddini aşarak bu şehrin çocuklarına Yahudi uşağı diyor. Diyor ki bu haddini bilmeyen bayan 7 Haziran'da AKP'ye verilmeyen her oy Siyonist uşaklara verilmiştir. Başörtüsü konusunda verdiğimiz dersle foyası ortaya çıkınca Elazığ'dan yüz bulamayınca Elazığ'a hakaret etmeye başladı. Bu ithal adaya hatırlatmak gerekir ki burası Elazığ'dır. Burası Elazığ. Elazığlıların, bu toprağın çocuklarının böyle şeylere tahammülü yoktur. Mikrofonu kapıp kameraların karşısında Elazığlılara Siyonist uşağı, Yahudi uşağı demek kimsenin haddine değildir. Bu şehirden uşak çıkmaz gelin hanım. Hele Yahudi uşağı hiç çıkmaz. Bu sözler Elazığ'a hakarettir. Bu aday kimlerin uşaklığına heveslenerek o sözleri söylediyse bilsin ki kendisi de uşaklığını yaptığı karanlık mahfiller de Elazığ'dan gelecek gerekli cevabı alacaktır. Bu şehirde fitne çıkarmaya, bu şehrin evlatlarını birbirine düşman etmeye çalışan bu ithal aday derhal bu heveslerinden vazgeçmelidir. Sen kimsin? Sen kendini ne zannediyorsun? Sen Elazığ'ı karıştırmaya mı geldin? Sen Elazığ'ın başına bela mısın? AK Parti'ye oy vermeyen Yahudi uşağı ne demektir? Bunun bir açıklaması olması lazım. Bunun nasıl bir garabettir? Bunun nasıl bir saçmalıktır? Değerli hemşerilerime sesleniyorum buradan. Hepimizin farklı farklı partilere oy veren, farklı farklı partileri destekleyen tanıdıklarımız, arkadaşlarımız, akrabalarımız var. Hepsi de bizim kardeşimiz. Farklı partilere oy vermek düşmanlık sebebi değildir. Değerli arkadaşlar, yani bunu bir değerlendirmek lazım. Farklı partilere oy verdik diye biz düşman olacak değiliz. Kardeşlerimize, eşimize, dostumuza, Elazığlılara hakaret eden bu ithal aday yarınlarda çekip gidecek. Ama biz bu memleketin çocukları olarak birlikte yaşamaya devam edeceğiz. Herkesin farklı partilere oy veren akrabaları var. Haddini bilmeyen bu aday akrabalarımıza Yahudi uşağı diyor. Hepimizin akrabası var. Bu ne demektir? Adalet ve Kalkınma Partili kardeşlerime sesleniyorum buradan. Bu haddini bilmeyen aday Elazığ'da her ailede Yahudi uşağı var diyor. Yahudi uşağı demek kanı bozuk adam demektir. Kanı bozuk olmayan birisi Yahudi'ye uşaklık etmez. Elazığ'da AK Parti'ye oy vermeyen insanlara kanı bozuk Yahudi uşağı diyorum. Sizin de ailenizde kanı bozuk var diyor yani. Eşinize, dostunuza, akrabanıza, arkadaşlarınıza Yahudi uşağı diyor. Bunu kim kabul edebilir? Hangi akıl, hangi mantık bunu kabul edebilir?
Bu hakarete kimse tahammül edemez. Ben edemiyorum. Ve diyorum ki bu mesele sadece Milliyetçi Hareket Partisi'nin meselesi de değildir. Bu Saadet Partili'nin de, Büyük Birlik Partili'nin de, CHP'nin de meselesi değildir. Bu bütün Elazığ'ın meselesidir. Elazığ'da yaşayan bütün Elazığlıların meselesidir. Bu hakareti de Elazığ adına, bu hakareti Elazığ adına o gelin hanıma aynen iade ediyorum. Ve haddini bilmezlere gerekli dersi vermek için tüm Elazığlı hemşerilerime yarın saat 12'de istasyon meydanına bekliyorum. Elazığlı'nın Yahudi uşağı olmadığının dersini de yarın en güzel şekilde alacaklar.